Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'ya girmeme sorununu göstereceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala like atarsanız sevinirim. Gençler, bir de karnede ne aldınız onu da yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Yani teşekkür aldım. Sizler de yoruma yazarsınız artık. Arkadaşlar, şu FIFA'ya önce bir giriyoruz. Hatayı zaten FIFA kendi veriyor. Bir saniye arkadaşlar, girsin. Hiç videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar.
E A Sports.
Kıs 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 kıs. Bu sesi yapmıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Buradan bir saniye şöyle basalım. Bakın şuradan yüz kere de bassanız, bin kere de bassanız bu hatayı FIFA her zaman veriyor zaten. Belki bazı cihazlarda da vermiyordur. Benimkinde veriyor. Bu hatayı şimdi sizlerle gidereceğiz arkadaşlar. Bu hatayı gidereceğiz. Şimdi gençler onu da göstereceğim sizlere. Kanıtını da göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Oyuna girdim. Şimdi FIFA'dan çıkıyorsunuz. Bunu yapabilmek için bir adet uygulamaya ihtiyacınız var. Git git bunları sil. Bunları kapat gitsin. Buradan App Store'a arama butonu yerine, bazılarınızda bu yoksa diğer V P N'lerde olabiliyor. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. W yaptım yine işte Betternet olacak işte. W değil işte bu uygulama gençler. Siz şu W E yaparsınız. Öyle daha belki böyle yazınca çıkmayanlar da olabilir. Düzgün yazarsanız çıkar. Betternet yazın siz. Aynı şöyle bakın. Betternet. Arkadaşlar uygulama bu, tamam mı? Bir dakika şunu şuraya alalım. Uygulamaya giriyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Sadece bu gerekiyor. Diğerlerinin pek bir önemi yok. Şimdi uygulamayı da nasıl yapıldığını göstereyim hemen. Sonra oraları kestin falan abi demeyin. Bu videoda hiçbir şey kesmiyorum. Bekliyoruz. Reklam bile girse bekliyoruz. Buraları kesmiyorum, kesmiyorum, yok kesmiyorum dedim, kesmeyeceğim. Bir saatte böyle beklese siz videolar videoyu ilerleterek izlersiniz. Bence ilerletmeyin ama böyle beklerse ilerletin tabi. Gençler buradan ekrana böyle bir şey çıkıyor. Buradan sonra şu geri tuşu var şuradan bir tane. Heh. Yok pardon. Giriyorsunuz. Pardon pardon yanlış yaptım. Uygulamaya giriyorsunuz.
Yanlışlıkla geri tuşuna bastım ya, unutmuşum arkadaşlar. Bayağıdır buraya gelmiyorum hiç. Buradan Continue'a basın. on iki lira falan diyor da Continue'ya basın. Şunu şuraya bir çekelim. Continue'a basın. Gençler bu cihaz algılamıyor. Biraz bekler misiniz? Continue'a basın, geliyor. Arkadaşlar o sekmeyi şey Continue'a basmıyorsunuz. Basmıyorsunuz. Oradan kaydırıyorsunuz ekranı. En sonuncu dört tane şey var nokta. En sonuncuya getiriyorsunuz. En son sayfa orada. En sonunda video yazıyor. Oradan buraya zaten atıyor seni otomatik olarak arkadaşlar, FIFA'yı yapabilmek için. Şimdi gençler buradan Continue seçiyorsunuz. Buradan bir saniye arkadaşlar. Geliyorum bir saniye. Arkadaşlar yeniden geldim. Connect'ına basıyorsunuz. Buradan bağlantı isteği istiyor. Tamam diyorsunuz gençler. Buradan bekliyoruz. Şu anda etkin değil hala. Bekliyoruz bekliyoruz. Arkadaşlar böyle olunca zaten etkin olur. Disconnect yazıyor zaten şuradan da. Şimdi gençler FIFA'ya tekrar giriyoruz. Burada kapatıyorsunuz bütün sekmeleri. FIFA'nın verdiği hatayı bir inceleyelim. Hala veriyorsa. Arkadaşlar veriyorsa şöyle bir şey yapalım. Başka bir videodan ben yani başka bir videoya hazırlanalım. Bu sefer
E A Sports. It's in the game.
bence daha vermez. İndirmeyi onaylıyorsunuz. Buradan arkadaşlar adımları bir bir yapıyorsunuz. Şurası yüz olması gerekiyor. Bir saniye geliyorum. Kesiyorum burayı. Arkadaşlar orası yüz oluyor. Bir de bir, şimdi yetmiş dokuz megabayt indiriyor. Burası da yüz olacak. Hiçbir yere basmayın ekranda. Zaten otomatik yapıyor. Bekleyin. Arkadaşlar bu biraz daha geç doluyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle sesi kısalım. Hayvan gibi ses çıkmasın. Şu ses bize yetiyor. Şu anda doksan sekiz olmuş. Son iki. bir. Aynı hatayı vermez. Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Tek şeyiniz bu yani. Orayı ne, ne yap, ne edin? Yaşımızı şöyle genç yapalım. Ee, o V P N'den oluyor arkadaşlar. Bakın V P N'e girince Continue'a basmıyorsunuz. Continue yazısı geliyor. Orada size abone oldurmaya çalışıyor kendi şeylerini, üyeliklerini. Ama arkadaşlar eğer öyle bir şey yaparsanız başınız yanar. Ben size öyle söyleyeyim. Bir daha sakın kon-, yani Continue'a basmayın. Continue yasak yani. Boşuna şey olmayın. Paranızı çekerler sonra. Oradan kaydırın böyle. Kaydır, kaydır, kaydır. Üst taraf kaydırınca en sonunda Prime bir video video karşınıza çıkıyor küçük. Prime video falan yazıyor. Oraya basıyorsunuz, Continue geri geliyor işte. Continue'ye basınca bağlantı istiyor. Tamam basıyorsun. Oradan zaten disconnect olunca şey oluyor. Eğer orayı yapamazsanız onu ayrı bir zamanda atarım.
Tek haliyle atarım. Ben de FIFA'ya giremiyordum. Artık girebiliyoruz arkadaşlar sizin gözünüzün önünde. Şimdi gençler bize yine oyunu öğretecek. Gençler işte genel olarak böyleydi. Video şöyle on dakikaya tamamlayalım. Çok şey olmasın. Dakikası. Acemi değilim ben ya. Ama ben daha önceden bu oyunu oynadım ya. Kursu ara kitaplarını araştır. Ama ben daha önceden oynadım, hesabı da bir yere bağlamamışım, hesap gitmiş. Abi biliyorum ya bunları ya. Bunları bana söyleme. Neyse bu ne ya? Çok gereksiz. Neyse hadi girelim. Videoyu tamamlayalım. Neyse işte bu şekilde oyunu açabilirsiniz. Diğer başka oyunlarınızı süper V P N her oyunda şart ya. Ben söyleyeyim size. V P N, bir tane V P N de olsa indirin, ben size söyleyeyim. Yoksa oyunların zaten şeyi ana, ana belli olmazsa oyunlar açılmaz. Yani boşuna uğraşmayın. Arkadaşlar bekliyoruz. Hala oyunun açılmasını bekliyoruz, öyle söyleyeyim. İndiriliyor diyor. Yüzde yüz diyor, başka bir şey. Bakıyorum, bakıyorum. Buraları kessem mi? Arkadaşlar antrenman yerine geldim Allah'a şükür. Şimdi sol köşeyi hedeflemek için sana tamam abi tamam biliyoruz. Aha. O kadar bot değilim bu arada arkadaşlar ya. Bayağıdır girmiyorum oyuna, unutmuşum. Çöpleşmişim ben bu oyunda. Hoppa. Ters tak atmasan olmuyor mu? Neyse devam edelim ya. Çok uğraştırıyor bunun başlangıcı ya. Vallahi çok uğraştırıyor. Ben buraları ooo hiç oynayasım yok da işte. Başka oynayacak futbol oyunu yok. P E S zaten boka sardı. Ara sıra video çekiyorum onunla da. Şimdi şunu da bir oynayalım. Şimdi bir saatte burada mı bekleyeceğiz? Ya da şurası yüzde yüz olunca açılacak mı? Bekliyorum. İşte galiba yok. Bu sefer bir saat beklemedik. Buradan pas diyor. Ara. Hop.
İki kişinin arasında. Hop. Arkadaşlar başka biliyorsunuz ya da ne tarz bir şey sorunlarınız var. Eğer bana yorumlarda belirtirseniz yaparız bunu da. Ee, şunu da bakalım ne veriyor bunlar bize. Abi art not veriyor diye biliyorum. Önceden veriyordu da. Tümünü açtım. Ha, fazla güzel oyuncu vermiyor. Dediğim gibi ya da başka oyunların videosunu çekeyim, sorunlarını çekeyim. Hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Dediğim gibi yazmazsanız ben de çekemem. Sizin sorunlarınız vardır belki. Bana da soru soruyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarda en mantıklısı o. Benim bu ne biçim kadro abi ya. Bu Ultimate Team. Tamam. Tamam. Tamam abiciğim, tamam. Değiştir diyor, değiştirelim. Ben unutmuşum arkadaşlar. İki senedir PES çıktığından beridir FIFA oynamıyorum ya, o derece. FIFA dediğim gibi PES çıktığından beri hiç FIFA'ya girmedim. Bayağı unutmuşum yani. Şimdi gen diyor, ana sayfa diyor. Keşke hesabımı bir yere bağlayaydım. Bu arada aşırı kötü bir hesap değil. Güzel oyuncularım da var da. İşte mallığa denk geldi. Bir sonraki videoda kafa topu mu çekeyim? Siz yazın yani, yorumlara yazın. Her oyun yazın. Bir sürü oyun yazın. Hepsini <laughs> çekerim. Kafa topu çekesim geliyor. Eğer istiyorsanız kafa topu çekmemi, zaten videoyu beğenirseniz ben oradan şey yaparım. Çekerim. Bu video beş like gelirse anında kafa topu gelir. Tamam diyor. Şimdi sprint. Şu arkamızdaki oyuncu bizi geçmeyecek anlaşıldı. Şimdi, tamam. Hop. Hoppa. FIFA güzel de eğitim yeri çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Video bu kadardı. Dediğim gibi bütün videoda konuştuklarımızı yaparsanız. Şimdi sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.